Hoş geldiniz.
Ne yapıyor yana?
Fındıklı gözleme.
Cevizli kömeç yani.
Ha, cevizimiz yok.
Evet, cevizli kömeç, gözleme değil.
Evet.
Buyurun dostlar, cevizli gözleme. Şevak Hanım bakın böyle burada yapıyoruz. Cevizli göz kömeçlerimizi kapatıyoruz. Göstersene Şevak Hanım, nasıl yapıyorsunuz?
Bak.
Evet, böyle doluyor. Annem bak bakayım buraya. Nasıl?
Bak gördüğünüz gibi.
Evet. Cevizli kömeçler böyle arkadaşlar. Annem kapadı ya. Güzel güzel.
Ne ince oldu bu?
Burada tam gidiyor. Böyle burada da arkadaşlar kömeçlerimiz. Devamı vlogumuzda olacak. Buyurun. Annem böyle dolaya. Sen de bütün yaydı yana. Ha.
Bu uzun da bunu.
Uzat uzat uzat. Hadi bakalım. Kolay gelsin.
Uzak kaldı bavulu.